Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz iki erkek köpek yan yana bakılabilir mi? Arkadaşlar ben kendim şunu öğrendim, bilgi ettim, tecrübe ettim. İki erkek köpek yavruluktan beri, hani 2 aylıktan beri yan yana kaldığı zaman bile arkadaşlar, büyüdüklerinde, yetişkin olduklarında, baskınlık zamanları geldikleri zaman birbirlerine üstünlük kurmaları için sürekli kavga edebilirler arkadaşlar. Edebilirler dediğim olay ise arkadaşlar kesinlikle ederler. Hani edebilir olayı her zaman kavga edecek, her günü kavga olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Köpekler birbirleriyle kavga ederler. Diğeri birisinin üstünlüğünü kabul eder. Bu şekilde hayatlarını idrak ettirirler. Ama her bu işte yanlarına dişi koyduğunuz zaman, dişiyle çiftleşmek istedikleri zaman ya da her bir olay olduğu zaman işte bir mamayı önce kim yemek yiyecek, işte kim önce suyu içecek, kim oyuncakla oynayacak gibi bu durumlarda her zaman birbirlerine karşı üstünlük kurabilirler. İki erkek köpek bakmak zor. İki erkek köpek nasıl bakılabilir arkadaşlar? İki erkek köpeğin bir tanesi kısır olur. O şekil bakılabilir arkadaşlar. Ama diğer türlü iki erkek köpek bahçeye koyayım burada arkadaşlar. Nasıl oluyor? Ben daha önce başıma geldi biliyorsunuz. Instagram'dan paylaştım. Bildiğiniz üzere dişi köpeğimle erkek köpeğim kavga etti. Bunlar her zaman kavga ediyor bir anlamına değil. Bazen ters düşüyorlar birbirlerine karşı. Bazen birbirlerini yanlış anlıyorlar. Kavga edebiliyorlar. Ama bir dişiyle bir erkek köpeğin kavgası her gün her gün olmuyor. Ama erkek köpeklerin kavgası sürekli güçlerini toparladıkları zaman ve birbirlerinin boşluklarını buldukları zaman arkadaşlar sürekli kavga edebilirler. Bu tabii ki de ırklarına da bağlı olan bir özellik arkadaşlar ama genel anlamda baktığınız zaman küçük erkek köpek de olsa arkadaşlar, büyük erkek köpek de olsa bunların vücut yapıları önemli değil. Sadece duyguları ve karakterleri gereği, cinsiyetleri gereği birbirlerine karşı baskınlık kurup birbirlerine zarar verebilirler. Erkek köpeklerin birbiriyle kavgası ölümcül olabiliyor arkadaşlar ama dişi köpekle erkek köpeğin kavgası çok fazla aşırı derecede ölümle sonuçlanmıyor. Ama bunları yakalamanız lazım arkadaşlar. Ben kendim işte Buz'la beraber Kanakorsa vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Kanakorsa arkadaşımın köpeğiydi. Onunla beraber uzun bir süre beraber büyüdüler. Ama fakat ara sıra oyunlarda bile olsa, yemek olayında bile olsa birbiriyle bazen ters düşebiliyorlardı. Bu büyüdükleri zaman ters düşme olayı gerçekleştiği zaman daha fazla birbirlerine zarar vermeye başladılar. Yani kısacası arkadaşlar iki erkek köpek yan yana bakılmasını önermiyorum. Tabii ki de iki erkek köpek bakıldığı zaman Bunun gibi kavga dövüş olayları çok fazla oluyor. Sıkıntılar çok fazla olabiliyor arkadaşlar. Olmaması adına arkadaşlar işte bir dişi bir erkek ya da işte benim beslemekte olduğum şekilde bir erkek iki dişi besleyebilirsiniz. Tabii ki de şimdi iki dişi var diyeceksiniz. İki dişi kavga etmeyecek mi? Gibi bir durumlar olacak arkadaşlar. İki dişi birbiriyle tabii ki de kavga edecekler ama üstünlüklerini birbirlerine karşı kurmaları gerekiyor. Ne gibi arkadaşlar? Mesela iki dişi köpeğim zamanı geldiği zaman birbirleriyle kavga edebilirler. Niçin? O diyecek ki burada benim sözüm geçecek, sen benden sonra sözün geçecek gibisinden durumlar çıkabilir karşımıza. Bu durumda da ne oluyor? İki köpek kavga ediyor arkadaşlar. Birisi diğerinin kendisinden üstün olduğunu, güçlü olduğunu kabullendiği zaman bu olay sonlanmış oluyor. Tabii ki ne zamana kadar sonlanmış oluyor? İşte örnek veriyorum, suyla buz kavga ettiler. Buz suya üstünlük kurdu. Suyla buz kavga ettiler diyorum. Suyla kar kavga ettiler iki dişi köpeğim. Su üstünlük kurdu arkadaşlar. Üstünlük kurduktan sonra kar ona göre daha pasif davranacak. İşte her şeyde su daha ön planda olacak. O şekilde olacak arkadaşlar. Tabii ki de bunlar tekrar kavga etmeyecek anlamına mı geliyor? Hayır, tekrar tabii ki de kavga edecekler. O da neden olacak? Su diyecek, kar diyecek ki ben artık büyüdüm, artık sana katlanamıyorum gibisinden. Artık benim gücüm sana yeter. Tekrar kavga edebilirler. Kavga ettiklerinde eğer ki kar onu yenerse tam tersi durumda su ona göre pasif davranacak. Kar ona göre üstünlük yapmış olacak. Hani dişi köpeklerde de böyle durum olabiliyor arkadaşlar. Ama erkek köpeklere göre dediğim gibi kavgalar ölümcül olabilir arkadaşlar. İki erkek köpeğin kavgası. Nedeni ise arkadaşlar, dişi köpekle erkek köpek kavga ettiği zaman erkek köpek dişi köpekten bir beklentisi olduğu için, hani çiftleşme içgüdüsü olduğu için arkadaşlar, erkek köpek dişi köpeğe karşı ölümcül yaralar, kavgalar etmekten kaçınıyor. Ama dişi köpek erkeğe karşı agresiflik gösterebiliyor arkadaşlar. Bunlar da benim birçok kez başıma geldiği için tecrübelerimi sizlere anlatıyorum. Tabii ki de bu ırk için yorum yapıyorum arkadaşlar. Bu ırk için beslediğimden dolayı, bunları gördüğümden dolayı bu durumları size anlatıyorum. Tabii ki de başka ırk köpekleri beslemediğim için o konular hakkında yorum yapamam ama aşağı yukarı cinsiyet durumundan böyle durumlar kaynaklanabiliyor arkadaşlar. Çünkü yanımızda bizim bir pitbull da vardı, Pablo. İşte Cane Corso Ares de vardı. Hepsi de iyi geçiniyorlardı ama yeri geldiği zaman erkek köpeklerin kavgası dişi köpeklere göre çok daha büyük oluyor.
Bu durumda da arkadaşlar dediğim gibi eğer ki bu aslanlarda da oluyor çoğunlukla, işte diğer hayvanlar aleminde de oluyor. Bir tane erkek köpek yanına işte 2 tane dişi, 3 tane dişi, daha fazla da dişi olabilir arkadaşlar. Ama genel anlamda internette baktığınız zaman, Instagram'da ya da forumlarda fazla baktığınız zaman çoğunlukla kalabalık olan köpeklerde arkadaşlar resimlerde hepsinin genel anlamda birçoğu dişidir arkadaşlar. Erkek köpek azdır. Ava gidildiği zamanda da bu şekildir arkadaşlar. Dişi köpekler çoğunluğu fazladır. Erkek köpek azdır. Yoksa av zamanında birbirlerine dalaşabilirler. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Instagram adresimiz dogo_trebus. Bu arada kanalımıza destek olmak isterseniz katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın arkadaşlar.